Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Brawl Stars oynayacağız.
Bekle Miraç, ben geliyorum ya. O yüzden kayboldum.
Kuzenimi bekliyoruz şu an.
Ama Mobizen nerede ya?
Ben bir tane şey açacağım. Şey çıkarmadı ben.
Ha geldim.
Evet arkadaşlar, gelin size hesabımı göstereyim.
Benim video yine gidiyor. Çekmiyor benim video. Niye öyle oldu acaba?
Böyle arkadaşlar. Şunları biraz yükselteceğim. Kimi yükseltsem? Chrome'u.
Mission successful.
Tamam.
Shocking.
Ziggy'yi yükselttim. Benim hesabım böyle.
You better believe it.
Gelin bir de Eren'in hesabına bakalım.
May you find peace.
Karakterleri böyle. Grubu böyle.
Aga benim şeyim Mobizen gidiyor ya.
Sen çekme o zaman bu sefer.
Allah Allah. Ben delireceğim ya.
Neyle oynasam? Mina ile oynayacağım.
Stay sharp, warrior. Chin up. World's watching.
Evet neyse o zaman boş ver, ben çekmeyeceğim şimdi. Ben onu şey ayarladım çekeceğim.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Açıklamada Eren'in hesabı var. Ona da abone olup like atmayı unutmayın.
Evet ben şu an video çekemeyeceğim. Ben başka bir zaman yine çekerim.
Nada como um dia após o outro dia.
Evet arkadaşlar, bu simülatör videosu da yükledik. Birazdan gelir. Onu da izlemeyi unutmayın.
Evet ben dalmaya gidiyorum. Başka bir
Çok dalma, ölürsün.
6800 canım var.
Dur. Çek onu buraya doğru.
Öldürdüm ben.
Kaç kaç.
Aha öldüm ben.
5 maç atacağız arkadaşlar. Hadi gelsin.
Yavaş gitme Miraç, gitme Miraç, ölme.
Öl. Öldür onu.
Öldürdüm.
Ben öleceğim.
Öldürdüm.
Öldüm. Al onları. Hadi al.
Ben karşı kaybediyorum.
Frank nerede? Oradalar.
Sen şey başka birisi.
Var ya. Bakın.
Dynamike.
Ben ne yapayım?
Frank de doğdu. Kaçıyorum şu an. Hemen o kadar kolay değilim.
Al beni.
Bay bay.
Öldü beni. Öldü beni.
Hayırdır, ben geliyorum oraya doğru. Öldürürsün ya.
Bak öldürdüm. Öldürdüm kazandım.
Grubumuzu isterseniz gelebilirsiniz diyecektim de dolmuş.
Ne olmuş? He o şey mi?
Grup.
Gelir.
Eren'in grubuna gidebilirsiniz.
I fight for my
Benim
Kulübüne.
ancestors.
kulübüm hangisi oğlum? Ben sana aynı kulüpte değil miyim oğlum?
Değilsin.
Benim hangi kulübüm bakayım?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Kendi kulübün. Kulübün. Oradan değil, kulübe tıklasın.
Kulübüm yok benim, yok.
Var.
Sen ne buradasın?
Değilim.
Sen çıktın mı?
Hı hı. Hadi gel.
Ben de çıkayım o zaman, bir kişi kalmış.
Straight out the jungle, a lion ready to
Sen varsın.
Ben varım.
roar.
Ha, bizim grup dolu. Hangi kulübe gideceksin ki?
Evet abi, hatta benim kulübüme gelebilirsiniz.
Sen şu an başkansın. İstediğini değiştirebilirsin.
Minha nota é 10, 9,5 nem rola.
Küfür Argo 7 100 bin.
Şunu sadece davetle değil de şöyle yap. Kapalı değil, açık yap. Gereken kupa 1000. Bunu değiştir. Yapsan. Hadi gel başlayalım.
600 kupa, 400 kupalıklar da gelebilir. Kulüp adını değiştiremem mi?
Değiştiremem. Gereken kupayı istersen indir. 1000'de kaldı. Neyse kalsın ya.
Babacıya babacıya. Başlayalım.
Video uzayacak.
Kaç dakika oldu? 5 dakika. 10 dakikaya kadar sürer işte. Bir iki az maç daha atarız ya. Hesaplaşma zaten çok fazla uzun sürmüyor.
Stay sharp, warrior.
3 dakika sürer.
Chin up, worth watching.
Ben dalmaya gidiyorum, bekle bana. Abi aşağıda adam. Buldum bir tane adam, bekle bir.
Burada adam var.
O benim işte, o beni aldı. Sen al hatta istiyorsan.
Bunu alamayız ama. Bunlar birbirine daldı. Alam gidemedim oraya ya.
Oo, oraya gitme, oraya gitme.
Burada da biri var.
Oha oha. Adam gelmiş.
Kaç kaç kaç.
Miraç çabuk kaç. Miraç, Miraç ölme. Miraç ölme Miraç.
Ya bir saniye ya.
Yanından nereye kaçışabilirdim?
Ya bir saniye ya. Allah. Bir saniye bir saniye.
Minha meta é 10 de 10. Ih, 9,5 nem rola.
Bir saniyede.
I bring you the gift of darkness.
Üf, ben boyu seçeyim bekle ya.
Ben Mortis seçeceğim.
Ben boyu seçeyim.
Hatta ben Shelly mi seçsem ya? Ben Shelly seçtim hatta.
Guided by the spirits.
4 dakika.
Şöyle. Bu ne? Üşüdün mü ya?
Let's go get him.
Dondun mu?
Burada biri var. Ölecek şimdi. Ne alırsam.
Winning.
Gelsinler adamlar gelsinler. Gel lan buraya. Oyunu oyunu.
Ağlıyor biri. Sıkıştır, ben yukarıdan sıkıştıracağım.
Geliyor zaten bana doğru. Eceline geliyor. Bu da öldü. Arkadaşı da öldü. Hiç olmaz.
Ananın öldürdü beni ya. Miraç kaç oradan, Miraç kaç oradan yukarı. Ölme Miraç.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin şimdi. Adam hızlı geliyor.
Ama sen niye doğamıyorsun ya? Sen vallahi doğamıyorsun.
Ya.
I am guided by the spirits.
Sen de niye adamlara dalıyorsun ki?
Tamam başla.
I fight for my ancestors.
Tek başına dalma. 9 kupa kazandıysak yarısını geri kaybettik ki.
Koru beni ha.
Ben seni nasıl koruyacağım?
Ne?
Ben seni nasıl koruyacağım? Orada kaldın ya. Yük almazsan ben de öleceğim.
Ölür mü? Ne?
Yük almazsak bu... Al öleceğiz biz. Yükümüz yok.
Ya bekleme nedeniyle oyun yine al Allah senin belanı.
Ben öldüm mü?
Ben başlama.
Oo.
Tamam tamam. Adam var. Ananın adamı da. O benim duvar arkasında nasıl vuruyor? Allah'ım çıldıracağım. Miraç ben oraya... Burada.
O adam öldü. O adam öldü. Ben öldüm. Öldü orası.
Chunky gets funky.
Jackie var. Jackie. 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 Jackie.
Jackie gel Jackie.
Jackie'yi ben öldürürüm. Sen git başkasını öldür.
Öldürebileceğim mi?
Chunky gets funky.
O telefon ulti.
Ama ultisi var ha.
Onları aşağı doğru bir tutma. Kendime.
Yukarıda oynuyor şu an.
Chunky gets funky.
Çok hızlı geliyor lan bu.
Benim kızı şeyinde olduğu için olabilir mi?
Öldüm ben. Ben öldüm evet. Gitme.
Nereye kaçabilirim? Neyse. Evet arkadaşlar, sizler bir videonun daha sonuna geldik.
Ben bakalım.
Let's go get him.
Görüşmek üzere.